Cevizleri de şöyle kırarak da koyabilirsiniz. Şu bol cevizli koyuyorum Ege sen. <laughs> En cevizlisinden. Evet, böyle bir karamel sos elde etmiş oldum. Ağız sulandırıyor, güzel gözüküyor gerçekten. Yok, bunu kendimi niye övüyorum şu an? Hiç hoş bir şey değil ya. Yok, hayır. Herkese tekrardan merhabalar. I Am Bread YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün I Am Bread fabrikadayız ve bugün beraber cinnamon roll yapacağız. Cinnamon roll'ün malzemelerinden biraz bahsedeyim. Önce temel bir hamuru tutacağız. Ondan sonra işte istediğiniz gibi farklı sosla servis edebilirsiniz. Biz bugün karamelli cevizli bir sosla servis edeceğiz. Bizim şu an tüm şubelerimizde de mevcut olan o güzel karamelli halini yapmayı tercih ettik bugün size. İsterseniz biraz malzemelerinden bahsedeyim. Cinnamon roll hakkında konuşuruz zaten reçete boyunca. Temelde süt, yumurta, un, şeker, maya ve tereyağı var. Biz hamuruna ayrıca tarçın ve muskat da koyuyoruz. Tuz da var tabii ki. Tarçın ve muskat da hamuruna çok yakışıyor. Ekstra olarak onu, onu söyleyebilirim. İç harcına zaten tarçın koyuyoruz biliyorsunuz ki ama biz hamurunu, hamuruna da ekstra bir tarçın desteği yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye edebilirim onu. Şimdi önce, bunu daha önce bahsetmiştim, stand mikserle yapacağız. Elle de yoğurma yapabilirsiniz tabii ki. Stand miksere önce her zaman sıvı malzemeleri koyuyoruz. Evet, önce sütümü koyuyorum. Ilık bir süt tercih ederseniz, yani oda sıcaklığında yirmi iki yirmi üç derecelerde çok daha iyi mayalan, mayalanır. Çünkü havalar soğudu biliyorsunuz ki. Yumurtasını koyuyorum. Daha sonra burada un, şeker ve maya var. Tüm kuru malzemelerim yani. Onları da koyuyorum. Ve bu şekilde yoğurma işlemine başlatacağım. Yani tereyağı, tuz ve tarçın muskatı, yani baharatları şu an koymuyorum. Bunu karıştırmaya başlayacağım şimdi. Çok yüksek devirde başlatmıyorum çünkü un birden sıçrayabilir. Düşük devirde önce karışmasına izin veriyorum. Şöyle karıştıkça biraz daha yükseltebilirsiniz devri. Bu şekilde orta devirde hamur toparlanana kadar devam edeceğim. Sonra tereyağını vereceğim. Birazdan tekrar onu göstereceğiz size. Şimdi hamur bu şekilde toparlandı. Tereyağını erittim. Şöyle sıcak olmasın, dikkat edin. Şöyle içine aldıkça ekleyeceğim. Çünkü eğer hepsini bir anda eklersem hamura, hamurla tereyağı ayrışır. O yüzden ona dikkat et, ediyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyorum yani tereyağını. Şimdi hamur toparlandı tereyağı ile beraber. Burada tuz, tarçın ve muskat var. Şimdi onu ekleyeceğim ve onunla yoğurmaya devam edeceğim. Kıvam bu şekilde artık yoğruldu. Ee, şimdi mayalanması için box'a alacağım. Şöyle boşladım. Alıyorum elimle. Şöyle bir beze yapıyorum.
Elimle. Yani yumuşak bir hamur görüyorsunuz yapısını. Yumurtalı, sütlü ve tereyağlı güzel yumuşak bir hamur oluyor. Evet, şöyle box'a aldım. Şimdi üzerini streçleyeceğim. Herhangi bir yere koyabilirsiniz. Sadece mayalanması için bir kaba koymanız yeterli. Bir yarım saat kadar bu şekilde dinlendireceğim. O yarım saat mayalanırken biz de karameli yapmaya geçebiliriz. Evet, şimdi karamel sosumuzu yapacağız. Karamel sos yaparken birkaç püf nokta var. İlki, e, şekeri tavaya eşit bir şekilde şöyle dağıttığımıza emin oluyoruz ki eşit bir şekilde yayılsın ve erisin. İkincisi, şeker çok hızlı erir, çok hızlı soğur ve çok hızlı yanar. O yüzden dikkat etmemiz gereken şey çok yüksek ateşte de çok düşük ateşte de yapmamak. Çok düşük ateşte yaparsanız eriyip çabuk donma yaratabilir. Çok hızlı yaparsanız da şekeriniz yanabilir. O yüzden orta ateşte yapıyoruz bu işlemi. Yani en büyük ocağın, en büyük ocağınızı orta ateşte yakabilirsiniz ya da en küçük ocakta direkt yüksek ateşte yapabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ve e, ikinci püf noktada şekere çok fazla müdahale etmiyoruz. E, kendi halinde e, erimeye bırakmamız gerekiyor. Eğer bir yeri çok fazla erir, bir yeri erimezse de şöyle e, değiştirip, yani yönünü değiştirip erimeyi o şekilde sağlayabilirsiniz diyebilirim. Karamel biraz sabır işi. <laughs> Şimdi böyle eridi. Tereyağını atacağım önce. Ocağı kapatıyorum. Bu şekilde karıştırdım. Ve son olarak da kıvamını vermesi için kremayı ekleyeceğim. Evet, böyle bir karamel sos elde etmiş oldum. Evet, tuzlu karamel yapacağız bugün. Biraz da Maldon tuz koyacağım içine. Farklı bir tat dengesi oluşturuyor. Öneririm tuzlu yapmanızı karameli. Şöyle onu da güzelce karıştırdım. Karamel sosum hazır. Evet, ceviz koyacağım bir de üzerine. Cevizleri bir on dakika yüz seksen derece fırına attım. Ee, şöyle kavruldu. Hafif kokusu çıkması yeterli. O şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle yayacağım üzerine cevizleri de. Şöyle kırarak da koyabilirsiniz. Evet, şimdi yarım saat oldu. Hamurum hacim kazandı görüyorsunuz ki. Ee, artık açabilirim. Şöyle hafif unlayacağım. Yapışabilir bu arada, unlamanızı öneririm altına. Şöyle ince bir tabaka. Şöyle aldım. Önden burada ben bir dikdörtgen oluşturuyorum. Daha rahat şekil alması için. Şimdi bunu açarken ortadan yukarı ve ortadan aşağı, ortadan sola ve ortadan sağa şeklinde açmanız işinizi kolaylaştırır. Çok fazla baskı yapmıyorum. Merdaneyi sadece ileri geri hareket ettiriyorum. Yine ortadan, ortadan.
Arada hamuru aşağı altından boşlamanız işinizi rahatlatır çünkü yapışabilir. Şöyle. Evet, şöyle açtık. Burada e, elinizi üzerinde gezdirerek anlayabilirsiniz nerenin daha ince, nerenin daha kalın olduğunu. Eğer dediğim gibi açarsanız zaten şu ortası genelde e, kalın kalır. E, o yüzden ortadan sağa sola, yukarı aşağı yaparsanız onu e, önlemiş olursunuz. Bir de şöyle şu der, şey, şu nereden denir? <laughs> Şu nerede? Şu bakış açısından şöyle bakıp e, neresi kalın, neresi daha ince görebilirsiniz. Burası iyi. Ege orası iyi. Burası da iyi. <laughs> Tamam. Şu an okeyiz. Evet, şimdi harcı süreceğiz. Bu harçta tereyağı, esmer şeker ve tarçın var. Onu güzelce, tereyağı oda sıcaklığında olması gerekiyor bunu yapmanız için. E, tereyağı hepsini güzelce karıştırıyoruz. E, böyle bir harç elde ediyoruz. Şimdi onu süreceğiz. Bunu bir kaşıkla da sürebilirsiniz. Şöyle bir palet bıçağıyla süreceğim ben. Spatula ile de yapabilirsiniz. Nasıl rahat oluyorsa. Evet, şöyle yaydım eşit olacak şekilde. Çok kalın yapmıyorum. Çünkü o zaman e, sararken dışarıya taşıyor. E, çok ince de yaparsanız yani şey, o şeker tadını alamazsınız. Yani lezzetsiz olur. Şu kalınlık iyi bence. E, yani damak zevkinize göre tabii ki fark şey yapabilirsiniz. Arttırabilirsiniz bunu ama şöyle başlıyorum buradan sarmaya. İlk başta, yani ilk başladığınızda biraz daha zor oluyor, sonra daha kolaylaşıyor. Olabildiğince sıkı sarmaya çalışacağım. Eşit olması için de böyle gidiyorum. Şimdi şunu yapamıyorum mesela, birazdan yapabileceğim, o zaman işim kolaylaşacak. Evet, şimdi son hali bu şekilde oldu. Şimdi artık keseceğim. Bunu e, keskin bir şeyle yaparsanız daha iyi olur. Ortalarını, yani aslında iple en iyisi misina ile iple yapılabilir. E, bu şekilde keskin bir kazıyıcıyla da yapabilirsiniz. Bıçakla da yapabilirsiniz. Yani elinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz aslında. Şöyle keskin bir darbeyle yapıyorum onu. Şu içinin çok bozulmasını istemiyorum, iç yapısının. Şurada mesela azıcık bozuldu. Problem değil. Bu şekilde, yani yaklaşık dört santim diyebilirim buna. Şöyle üç parmak gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle diziyorum artık bunların üzerine. Bir de böyle mayalandıracağım. Şöyle ne çok sıkı ne de çok ayrı.
Şu iyi bence, şu şekilde. Ya bu da aslında sizin görüntü nasıl istediğinize bağlı. Yani çok sıkı yaparsanız daha böyle bunlar belirgin bir şekilde büyür. Ee, biraz daha gevşek bırakırsanız ayrışır. Şunlar birbirinden ayrışır. Ben tam böyle ortada olmasını seviyorum. Ne çok sıkı ne çok ayrık olsun olmasın diye bu şekilde yapıyorum. Tek bir doğrusu yok yani. Ee, bu şekilde dizdim cinnamon roll'lerimi. Biraz bu böyle de yani yaklaşık kırk beş dakika bir saat sürüyor diyebilirim ama hava sıcaklığına bağlı olarak değişebilir. Gözlemlemenizi öneririm. Biraz böyle hacim kazanacak, o halini de göstereceğim zaten. Hacim kazanana kadar bu şekilde mayalandırıyorum. Sonra da pişirmeye alacağım artık. Evet, yaklaşık kırk beş dakika oldu. Cinnamon roll'lerim şu an mayalandı. Görüntüsünü görüyorsunuz bu şekilde hacim kazanınca artık fırına atabiliriz. yüz seksen derecede yaklaşık yarım saat, yani yirmi dakika yarım saat arasında değişiyor. Kontrollü gitmenizi öneririm. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir. yüz seksen derecede yirmi dakika yirmi beş dakika pişirmeye göndereceğim şimdi. Evet, cinnamon roll'lerimiz pişti. Şimdi bu ters çevrilerek servis ediliyor. Pişmesi bu şekilde oldu. Yani isterseniz tabii ki bu karamel yapmanıza gerek yok. Bu şekilde de pişirip ee, üzerine bir glaze yapabilirsiniz, bir sos yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Yani sa- sadece bu şekilde de yiyebilirsiniz. O sosla da servis edebilirsiniz. Ama karamelliyi de e, öneririz. Gerçekten çok güzel oluyor. Ağız sulandırıcı kadar. <laughs> Ağız sulandırıyor. Güzel gözüküyor gerçekten. Yok, bunu kendimi niye övüyorum şu an? Hiç hoş bir şey değil ya. Yok, hayır. Evet, bu şekilde artık çevirdik. Gerçekten e, iştah açıcı gözüküyor. Şimdi servisini yapacağım. Şu bol cevizli koyuyorum Ege'si. <laughs> En cevizlisinden. Evet, bugün beraber cinnamon roll yaptık. Ee, açıklamada reçeteleri ve detayları sizinle paylaşacağım. Gerçekten kış için e, çok tam böyle özellikle Kasım Aralık aylarında mu- muhteşem bir reçete. Ben çok seviyorum kışın tüketmeyi cinnamon roll. Denerseniz bize yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Eğer burada da denemek istiyorsanız, bizim evimizden yemek istiyorsanız tüm şubelerimizde şu an karamelli e, cinnamon roll mevcut. E, bekleriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.